Kayıt. Evsizin köpekleri. Bize sadece onlar kadar olmak yeter. Zıp Zıp ve Çiçi bu dünyanın belki de en çirkin köpekleriydi.
Allah
Bir evsizin yanında şişman iki köpektiler. Kimi zaman öyle bulutlar geçerdi ki onlar uyurken evsizin onları babası olduğuna inanamaz, inanırdınız. Sevgi eğer ölçülecekse bunun birini birimi sadakat değildir.
Ekber, Allah Ekber.
Sevginin birimi özlemektir. Kendini bulmaktır yalnızlıklarda. Büyük lafların arkasına sığınarak sığınamayacak kadar şişman iki köpektir, arkadaş olmaktır. Onlarsız hiçbir yere gidememektir artık. Evsizin köpekleri vardı, adları Zıp Zıp ve Çiçi. Sizin hiçbir şeyiniz yok yalanlarınızdan başka.
Allah Ekber.
Borçlarınızdan ve anlaşmalı aldatmalarınızdan başka hiçbir şeyiniz yok sizin. Köpekleriniz dahi karşılıklı ve ihmal edilmiş. Aslında benim hayatımda hiç köpek yok Zıp Zıp ve Çiçi'nin dışında. Biraz iyimserim, biraz alıngan. Yaşayıp gidiyorum hayattaki güzelliklerin geçip yanından. Hiçbir şeye hakkım yok gibi hissediyorum. Çoğu zaman bunu bana annem bıraktı gitti yirmi yedimdeyken ölerek. Yani ben yirmi yedimdeyken ölerek. Sonra deli bir kız var. Beni duyduğunu söylüyor. Benim, ben ona inanmak istiyorum. Toparlamak istiyorum onun zihnini.
Allah Ekber.
Ona Zıp Zıp ve Çiçi'den bahsetmek istiyorum. Ama beni dinlemiyor. Deliler dinlemezler ki, sadece duyarlar ama bu bizi anlamamadıkları anlamına gelmez hiçbir zaman. Günün birinde ıslıkta çalınmış şarkılar bir araya getirip çocukluğumdan Zıp Zıp, Çiçi ve Deli Kız'ı anlatan bir kitap yazıp çekileceğim. Bu hayattan dünya, dünyaya evsizlerin güneşini ve delilerin aşk beyanını bırakacağım. Hayat onların hayat anlamını bulacak o zaman. Çekli düzen verecek biraz kendine. Evsizin köpekleri gelecek, çökecek gene.
Ekber.
Ben gözyaşını bir denize mayaladım. Kim bilir bir dün bir gün devrim olur.
Ay.
Hayat kalbimi kırdı diye o mavi kim bilir bir gün belki tutar. İki deli kızı çağıracağım. Ona Zıp Zıp ve Çiçi'yi anlatacağım. Avazım çıktığı kadar susacağım kulaklarına. Dinlemekten hiç yorulmamıştır kimse bu kadar. Ona eşsiz cümlelerin arasından bakacağım.
Şöyle.
Hiç duraksamadan, hiç dinlemeden konuşurken o deli kız ve bizim Benim kadim dostlarım Zıp Zıp ve Çiçi tozlu, toz olup gideceğiz bir gün bu dünyadan. Bulutların içinde sevgi dolduracak o zaman. Bulutların lodosu yuvarlamak göğün en uzaklığından, içinde bir sürü eski sev, eski şarkı. Bir gün gideceğiz hiç hayal kurmadan. Hepimiz bir şeyler susacağız hiç durmadan. Üç. Habire terk edilmelerden bahsedilmiş bir sürü öyküyle dikildim, diz çöküverdim ama belim çok ağırdı yorgunluktan. Ben artık dinlemek değil, dinlenmek istiyorum, dedi Fatih Kolçak. Bunu bir arkadaşıma yazdım. Benim sokaktaki arkadaşımdı. Yine Hakanlara falan göndereceğim bir şey. Umarım takip güzel yapıyordur. En azından videoyu iyi çektiğini biliyorum. Haftaya aydınlatma sistemi alıyorum YouTube çekimleri için. Bu haftalık böyle küçük provalar çektim. Dediğim gibi otuz tane falan öyküm var. Hepsi de böyledir yani. E, hiç boş yoktur. Ha bunları ayda bir yapacaktım. Hayır, öyle yapmayacağım. Bütün teknik altyapıyı sağlayıp maddi olarak e, böyle iki haftada bir falan bir şey yapacağım. Öykü yapacağım ya da haftada bir bile olabilir. Şu anda kamera kullanmadım. Umarım sesim iyi geliyordur. Kendi mikrofonu kullandım. İç harici mikrofonu kullandım. Umarım sesim iyi geliyordur. Sevgiler.